Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, Astroloji kanalına hoş geldiniz. Sizin için gerçekten gündemi yoğun bir hafta olacak. Çünkü zaten sizin burcunuzda gerçekleşen güneş tutulmasının peşi sıra bir haftaya başlıyoruz. Etkileri hala devam ediyor olacak tabii ki. Çok güçlü bir tutulma çünkü. Ama bu hafta sizin için daha çok maddi konular, kazançlar, değer duygusu, güven ihtiyacı biraz daha ön planda olacak. Çünkü haftanın başında para, gelir, gider, sahip olduklarınızla ilgili gündemlerle başlayacaksınız. Haftanın ortasında iletişim, kardeşler, yakın çevre ön plana çıkacakken hafta sonuysa aile, yuva, yaşadığınız yer, ait olmak hissiyatıyla ilgili yoğun gündemlerinizin olacağını söyleyebilirim. Gökyüzü bu hafta size hem maddi alanda disiplin hem de yakın çevrede denge ve ailevi sorumluluklarla şifa vaat ediyor olacak aslında. Haftaya başladığımızda sizin için gelir gider dengesi gündemde. Maddi planlar, bütçe düzenlemeleri, yeni kazanç fikirleri ön planda olacak. Bireysel isteklerinizle maddi gerçekler arasında birazcık uyumsuzluk olabilir. Üstelik sosyal çevre veya arkadaşlarla ilgili harcamalar bütçenizi birazcık zorlayabilir. Bütçenizi gözden geçirmek zorunda kalabilirsiniz. Yeni bir fırsat, kazanç kapısı gündeme gelebilir ama harcamalarınız da artabilir bunun peşi sıra. Arkadaşlarınız ya da sosyal çevrenizden gelen bir davet bütçenizi aşmanıza neden olabilir. Kendinize yatırım yapmak istersiniz ama planlı olmazsanız bütçe açığı oluşabilir. Önemli olan gerçekçi davranmak ve gereksiz masraflardan kaçınmak. Şimdi kıramayacağınız bir davet gelebilir. Bu bir düğün olabilir, bir nişan olabilir, bir doğum günü olabilir ama yakın çevrenizden birinin kıramayacağınız bir davetine gitmek gerekebilir. Burada işte kıyafet alınabilir, orada harcanacak bir hesap, yollar, kalmak gerekiyor olabilir falan. Burada hani bir takısı falan vardır belki düğünse. Burası birazcık maddi olarak sizin zorlanmanıza neden olabilecek durumları getiriyor. Aslında siz kendinize de yatırım yapmak istiyorsunuz. Kendinizle ilgili de bir planlarınız var. Ama burada yaptığınız harcama sizi birazcık kontrolün dışına çıkartabilir. O yüzden dikkatli olmanız gerekiyor. Sonrasında iletişim, kardeşler, kısa yolculuklarla ilgili gündemleriniz aslında yeşermeye başlayacak. Yakın çevreyle ilişkilerinizde yoğun bir enerji olacak. Bu durum kardeşlerle tartışmaları tetikleyebilir. Buraya dikkat. Bireysel isteklerinizle yakın çevreden gelen talepler, bu yakın çevre akraba olabilir, çok yakın arkadaş olabilir, kardeş olabilir. Onlardan gelen talepler arasında böyle bir gerilim hissedebilirsiniz. Kardeşlerinizle ya da yakın arkadaşlarınızla gündeminiz yoğun olacak yani. Ani tartışmalar olabilir. Özellikle sizin bireysel planlarınız onların beklentileriyle uyuşmayabilir. Kısa seyahatler, toplantılar ya da görüşmelerde biraz zorlanma ama bu süreçte iletişim becerilerinizi doğru kullanmanız olayları krize dönüşmeden çözmenize, yönetmenize yardımcı olacak.
Haftanın ortasına geldiğimizde haftanın ortasında maddi planlarınız ve iletişim trafiğiniz arasında bir denge kurmanız gerekiyor. Para ile ilgili meseleler, kardeşlerle konuşmalara yansıma durumlarını tetikleyebilir. Ama arkadaş çevresinden gelecek bir destek de işlerinizin böyle kolaylaşacağını söylemem de mümkün. Yani parasal meseleler gündeme gelebilir ve yakın çevreyle bu konular üzerinde konuşabilirsiniz. Maddi planlarınız aile veya kardeşlerle çatışabilir. Ama sosyal çevrenizden bir destek alacaksınız ve bu destek sizi rahatlatıyor olacak. İletişimde diplomatik davranmanız hem yakın çevrede hem de maddi konularda çözüm yaratmanıza yardımcı olacak diyebilirim. Bir yandan da ilişkiler ve ortaklıklarla ilgili iletişimde bir kendinizi daha olgun hissettiğiniz bir zamana gireceksiniz. Partnerinizle ya da iş ortağınızla ciddi konuşmalar yapmak için de uygun bir zaman. Partnerinizle ya da iş ortağınızla geleceğe yönelik planlar yapabilirsiniz. Konuşmalar daha ağır ve ciddi olabilir ama uzun vadede güven veriyor olacak. Yani böyle bu konuşmayı nasıl yapacağım derken hani böyle zorlayıcı bir konuşma olacak düşünürken, ki zorlayıcı bir konuşma da olabilir. Böyle biraz sarssa da en nihayetinde uzun vadede güven veriyor olacak. O yüzden geleceğe yönelik planlarınızı anlatmak karşı tarafla tam uyuşmuyor olsa bile en başında, sonrasında bu kadar açık ve net bir şekilde kendi fikirlerinizi ortaya koymanız, şeffaf davranmanız, dürüst davranmanız karşı taraf içerisinde bir güven sağlıyor olacak. Yakın çevreyle iletişiminizde daha olgun davranarak bütün sorunları çözebilirsiniz. Yeter ki hani karşınızdaki bunu niçin, neden yapmıştır, bunu birazcık kafa yorun. Aslında karşınızdaki niyetini düşündüğünüzde, anladığınızda sorunları çok daha kolayca çözebilirsiniz. Attığınız adımlar ilişkilerinizde de kalıcı bir güven ortamı sağlıyor olacak aslında. Sonrasında eğitim, seyahat ya da hukuk konularıyla ilgili beklenmedik gelişmeler olabileceğini gösteriyor. İş hayatı ve ilişkilerde güçlü destekler var. Beklenmedik bir haber alabilirsiniz. Eğitim, seyahat ya da hukuki konularda sürpriz gelişmeler olabileceğini gösteriyor ama ilişkilerinizden ve iş çevrenizden güçlü bir destek alacağınızı da söyleyebilirim. Günün sonunda ailevi konulara yöneleceksiniz. Ev düzeniyle ilgilenmek size biraz daha huzur veriyor olacak. Hafta sonuna geldiğimde hafta sonu bireysel planlarınızla ailevi sorumluluklar arasında bir çatışma olabilir. Arkadaş çevresinden gelen davetlerle ailevi konular, ya belki onlara söz vermiştiniz, onlarla zaman geçirecektiniz veya onların kendi içlerinde bir planları vardı ve size söylemediler. Hafta sonunu onlara zaman ayıracaksınız ve onların işlerini halledecektiniz. Ama arkadaş grubunuzdan bir davet geldi, bir iş çıktı veya sizin kendi istekleriniz oldu. Burada bazı tartışmalara neden olabilir ama yine de burada alacağınız tavır, göstereceğiniz tavır ailevi meselelerde size şifalanma fırsatı da getiriyor olacak.
Ailevi konular yoğun olabilir. Ev içi düzenlemeler, aile bireyleriyle konuşmalar ön plana çıkabilir. Ama kendi bireysel istekleriniz aile sorumluluklarıyla çelişebilir. Arkadaş çevrenizle ilgili bir plan ailevi meselelerde aynı zamana denk geldiği için burada birazcık arada kalabilirsiniz. Ama dediğim gibi ailevi meselelerde şifa bulacağınız bir zaman, sorunları rahatlıkla çözeceğiniz bir zaman. O yüzden nasıl davranmak istediğiniz, içinizden geldiği gibi davranmak çok daha önemli olacak. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, bu hafta sizin için en çok maddi konular, yakın çevre ve aile temaları gündemde. Şimdi haftaya başladığımızda bütçe, para, gelir gider, özdeğer, kazanç planları ön planda olacak. Haftanın ortasında yakın çevre, kardeşler ve iletişim trafiği yoğun ve sonunda da ev, aile, yuva temaları ön planda olacak. Genel olarak bu hafta sizden beklenen şu: maddi konularda gerçekçi olmanız, iletişimde sabırlı olmanız ve ailevi sorumluluklarla bireysel planlar arasında dengeyi kurabilmeniz. Böyle yaptığınızda hem parasal hem de ilişkisel anlamda güçlenerek çıkacağınız bir haftaya başladığınızı söyleyebilirim. Evet, benim anlatmak istediklerim de bu şekilde. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili Başaklar. Güneş tutulmasının etkisiyle harika bir hafta geçirmenizi temenni ediyorum. Hoşça kalın.